Yaklaşık olarak burada 157 adet zeytin ağacımız mevcut. Önceki yıllarda çok fazla bakımı yapılmadığı için tam olarak randımanını alabilmiş değiliz ama buna rağmen bu yıl için aşağı yukarı Turgut köyümüzle birlikte ifade etmek gerekirse yaklaşık olarak 250 zeytin ağacımızdan biz şu ana kadar 200 litreye yakın zeytinyağını elde etmiş bulunuyoruz. Bu zeytinyağlarımızı da özellikle fuarlarda veyahut da işte çeşitli tanıtımla alakalı etkinliklerimizde dağıtılmak üzere. Şu ana kadar İlçe Tarım Müdürlüğümüzün de desteği, hatta Büyükşehir Belediye'mizin Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın da destekleriyle ben her iki kuruma da bu arada tekrar teşekkür etmek istiyorum. Onlarla birlikte biz önümüzdeki süreçte buradaki ve diğer alanlardaki tüm ağaçlarımızı, zeytin de başta olmak üzere daha iyi bakım şartlarıyla uygulamalarını yapıp önümüzdeki yıllarda rekoltelerimizi daha üst noktalara taşımayı hedefliyoruz. Bulunduğumuz arazide de şöyle bir bilgi paylaşalım. Şu an için çalışmasını başlattığımız yerlerden bir tanesi de buranın etrafını tamamen çitle örülmesini sağlıyoruz. Devamında yine daha önce olmayan artezyen kuyusu çalışmamız da devam ediyor. Yani buranın sulamasını da kendi bulunduğumuz arazi içerisinden gerçekleştireceğiz. Buradaki çalışmalarımızda yine Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizle birlikte de değerlendiriyoruz. Onların da bu anlamda çok ciddi emekleri söz konusu. Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizle ilgili dediğimiz gibi işte daha önce yaptığımız fıstık hasadımızda onları şu an tamamıyla depomuza kaldırdık ve önümüzdeki yıl fıstık ekmek isteyen bölge, yani hem Turgut olsun hem Orhaniye olsun gerekse Çetibeli olsun, çünkü her üç köyümüzde de oranın toprak yapıları yer fıstığı üretimine oldukça uygun ve verimli. Dolayısıyla biz şu an için onları depomuzda muhafaza edip önümüzdeki Ekim döneminde köylümüze vereceğiz ve şu ana kadar yaptığımız görüşmeler neticesinde de bir önceki yıla göre değerlendirecek olursak yaklaşık olarak %60 civarında önümüzdeki yıl daha fazla köylümüz bu tarz üretime, fıstık üretimine devam edecek.
Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak ve belediyemizin oradan bize tahsis ettiği bir binayla orada satış tanzim noktası, bütün işte mahallelerimizin ürettiği yerel ürünler, bal, fıstık, adaçayı, defne ve defne yağları, adaçayı yağları gibi şeylerimizi halkımızın ürettiği ürünleri orada satış tanzim noktasında tüketicilerimize orada sunacağız. İnsanları tekrardan teşvik ediyoruz üretmeye. Bir dönüm yapanlar, insanlar 3 dönüme, 4 dönüme, 4 dönüm yapanlar 5-10 dönüme. Bunların sözünü aldık. Güzel yatırımlar yapacağız zaten. İşte ekipmanlar konusunda, Tarım aletleri konusunda ve biz bunların kırma, kavurma, paketleme sistemini kurmayı düşünüyoruz. Ve bunun için de çok güzel yol kat ettik.
Bizim doğrudan işin içinde olmamızdan kaynaklı köylü kendini daha güvende hissediyordu.
Belediyenin desteğinin
Birçok alanda baktığımda farklı ürün üreten köylere baktığımızda bir güven sorunu oluşmuş. Ama belediye ile birlikte o güven sorunu da büyük oranda ortadan kalkmış durumda zaten. Festivalle ilgili ayağında özellikle nedir mevzu? İşte bulunduğumuz pandemi sürecinden kaynaklı bu etkinliklere henüz gidemiyoruz. Bir yerde bunu da fırsata çeviriyoruz. O süreç içerisinde biz ürünlerimizi şu an hazırlıyoruz hep. Fıstıktır, zeytindir, adaçayıdır, kekiktir. İlk etapta işin altyapısı, organizasyonu. İleride zaten biz bunu turizmin içinde de değerlendireceğiz.
Zaten bu
Yani hem tarım hem turizm.